Herkese merhaba. Nişastalı sirkeli börek yapalım mı? bir buçuk su bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı buğday nişastası, üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı üzüm sirkesini bir karıştırma kabına ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Yufkanın bir tanesini açıyoruz ve hazırladığımız sostan döküyoruz. Kenarlarından katlayarak sosumuzun her yerine yayılmasını sağlıyoruz. Karşılıklı kenarları ucuca gelecek şekilde katlıyoruz. Tekrar sosumuzu sürüyoruz. Fırça yardımıyla dağıtıyoruz. Sonra tekrar karşılıklı diğer kenarlarını katlıyoruz. Sosumuzdan sürüyoruz. Yufkamızı dört kare olacak şekilde kesiyoruz. Hazırladığımız iç harcından koyuyoruz. Bohça şeklinde katlıyoruz. Ben patatesli iç harcı kullandım. Siz istediğiniz içi kullanabilirsiniz. altı adet yufkanın üç tanesi tepsiye sığıyor. Diğer üç tanenin böreklerini buzdolabı poşetine koyuyorum ve buzluğuma atıyorum. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize böreklerimizi yerleştiriyoruz. Yumurta sarısı sürüyoruz üzerine. Çörek otu, keten tohumu, susam istediğinizi üzerine dökebilirsiniz. Bu arada ben üçünü de kullandım. Önceden ısıtılmış yüz seksen dereceli fırında kızarana dek pişiriyoruz. Çıtır çıtır oluyor. Umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.